İnsanlar ölürken veya öl- öldüklerinde ya da öldükten sonra onların astral bedeni kendi bedenlerinden çıkış yapıp o şekilde ölüm gerçekleşiyor. Bir insan ölürken o sırada yanında bulunan, kendisine duygusal olarak çok yakın olan kişilere, eğer yanında bulunan kişilerle arasındaki bağ kesilmemişse, ölen kişinin astral bedeni yanında bulunan kişiye, kendi astral bedeni ve kimliği diğer kişiye yapışıyor. Buna bir örnek verecek olursak, ölen kişi ailenden biri ise, kardeşin, annen, baban, sevgilin, eşin, hatta kürtaj yap- yapmış olduğun bebeğin, dayın, teyzen, çok sevdiğin bir arkadaşın olabilir. Eğer bunlarla, yani bunların arasından herhangi birinin vefat ettiği zaman, öldüğü zaman o ölen kişiyle aranda duygusal bir bağ çok güçlüyse, ölen kişi direkt astral bedeni ve kimliği senin duygusal bedenine yapışıyor. Arandaki eğer duygusal bağı, enerji bağını astral e, olarak astral bedeni senin bedenine girmemesi için duygusal bağını onunla kesmemişsen, direkt kiminle duygusal bağı güçlüyse onun bedenine kimlik olarak yapışıyor. Sen onu bırakmak istemiyor olabilirsin çok sevdiğin için. O da seni çok sevdiği için bırakmak istemiyor olabilir. O yüzden ölen kişiyle duygusal bağı güçlü olan, yanında bulunan kişi meç olur. Yani birbiriyle eşleşir. Meç olununca ne olur? Meç olununca ölen kişi eğer yaşlıysa, e, genç de olabilir. Eğer yaşlıysa, örnek olarak veriyorum, e, kendi yaşlılık hali, kendi e, bitkin hali, e, yorulgan, hayata küsmüş hali, hastalıklı hali, tüm kimliği yanında eşleşmiş olduğu kişiye geçer. Kişi, ölen kişiden aldığı kimlik nedeniyle hızlıca yaşlanmaya başlar.
Onun durumları, tra- travmaları, tutumları, davranış hali, giyinme şeklini hayatına geçirir ve onun kimliğiyle yaşamaya başlar. O kişi aynı yaşlı bir insan gibi hareket etmeye başlar. Genç de olsa onun sıkıntılı, stresli, hayattan elini eteğini çekmiş, üzgün hali, negatif olan ne varsa hepsi kimlik olarak yaşayan, yanında bulunan, ölürken yanında bulunduğu ve duygusal olarak güçlü güçlü bağ kurduğu kişinin bedenine girer. Diğer insanlar, diğer tanıdığı insanlar, arkadaşları ya da diğer aile fertlerin fertleri kendisine baktığı zaman sen çok değiştin, bak ölen kişinin aynı bedenine büründün. Onun gibi hastalandın, onun gibi aynı giysileri giyiniyorsun diye farkındalık yaratmak için onu ikaz edebilir. Örnek verecek olursam eğer ölen kişinin yanında olan kişi otuz yaşında ise ölen kişinin ölen kişi o otuz yaşında olan kişinin civarında dolaşır. Oradan gitmez. Ölen kişi orada dolaşarak ne arar? Kendine takılacağı bir beden arar. İkisi birbiriyle meç olur, eşleşir. Bu eşleşme aynı şekilde, bunlara örnek verecek olursam, hayatımızda annemizle babamızla çok duygusal olarak bağ olarak duygusal olarak bağ kurduğumuz insanlarla aynı şekilde hayatta da birbirimize göbeğimizden, kalbimizden, zihnimizden e, bağlarla bağlı bir şekilde yaşarız. İnsanlar öldüğü zaman da bu bağları kesmediğimiz zaman onların e, hallerine bürünürüz. O yüzden bu bir eşimiz de olabilir, çocuğumuz olabilir, annemiz ve arkadaşımız ya da e, teyzemiz, dayımız olabilir. Kimi ne kadar çok duygusal olarak çok seviyorsak onunla aramızdaki göbek bağımız ya da kalp bağımız, e, zihin bağımız çok güçlüdür ve onlar e, öldükleri zaman ya da ölmeden bile e, enerjisel olarak, duygu duygu olarak bize e, etki edebilir ve onların e, duygusal halleri bize geçebilir. Bu öldükten sonra da devam edebilir. O yüzden e, bağ kesme çalışmasını e, gerçekten üstüne basa basa öneriyorum. Devam edecek olursam, e, o ölen kişinin astral bedeni yanında duygusal olarak güçlü olan kişiye geçtiğinde, meç olduğunda artık o genç ya da çocuk gitmiştir. Yerine ölen kişi gelmiştir. İnsanlar bunu bilmediği için bu durumu garipsiyorlar, anlamıyorlar ve tabii ki de çözüm üretemiyorlar, çözemiyorlar. Ben, benden seans alan ve bu durumla ilgili yardım isteyen kişilere yardım ediyorum. Onların bu durumu fark etmelerini ve bu bağ kesme çalışmasını e, onla, o ölen kişiyle duygusal olan bağını ona gösteriyor ve aralarındaki bağı kesmelerine yardımcı oluyorum. Birebir seanslarda bu çok daha güçlü bir şekilde gerçekleştirilebiliyor. Ama kişiler kendi kendi kendilerine de bağ kesme çalışmalarını yapabilirler. Benim YouTube kanalımda M Işıktaş elli altı on bir YouTube kanalımda ben bağ kesme çalışmasını paylaştım sizlerle. Mutlaka bu videoyu, bu çalışmayı yapın. Bu çalışmayı yaptığınız zaman şuna çok dikkat edin. Bağ, bağ kesme çalışmasını kiminle yapacaksanız ya da kimlerle yapacaksanız gö- sizin göbeğinizden onlar onların göbeğine bir siyah bağ olduğunu düşün, düşünerek yapacaksınız bu çalışmayı. Bu bağın kesildiğini nasıl anlayacaksınız? Bağ kesme çalışmasını yaptıktan sonra gözünüzü kapatın. Bağ kesme çalışması yaptığınız kişilerle aranızdaki o siyah bağın gittiğini görmeniz gerekiyor. Eğer gitmemişse, hala gözünüzü kapattığınızda o siyah bağ duruyorsa o zaman bağ kesme çalışması gerçekten başarılı bir şekilde gerçekleştirilememiştir. O yüzden bu bağ kesme çalışmasını ta ki o aranızdaki bağ, bağ olan, yani e, ruhsal bağ, eterik bağ olan kişiyle aranızdaki o siyah ipin kesildiğini görene kadar bu bağ kesme çalışmasını yaparsanız daha etkili olacaktır.
Ayrıca bu bağları yaparken düşük yapmış olduğunuz çocuklarınıza da aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Çünkü onlar da e, planlanmış bir e, planlanmış ya da planlanmamış olması e, pek önem taşımıyor. O da bir ruh, o da bir can. O da bir can taşıyordu. Onun da bir ruhsal bedeni ve enerji bedeni vardı. O yüzden onunla aranızdaki e, eterik bağı da kesmeniz gerekiyor ki hayatınızın, e, yaşamınızın ve işinizin, bolluğunuzun, bereketinizin e, açılması için daha e, özgün, daha özgür bir hayat, daha e, olumlu, bereketli bir hayat sürdürebilmeniz için bu bağların kesilmesi çok önemli. Bu bağlardan kurtulduğunu nereden anlayabilirsin? Kişi hızlıca sağlığına kavuşur ve enerji e, enerji oranı yükselir. Yaşam enerjisi yükselir. Yaşam, yaşama olan bakış açısı daha sağlıklı bir şekilde dönüşür ve umutlarını, yaşama dair olan umutlarını beslemeye başlar. Sevinci artar. Mutluluğu, huzuru ve içsel, ruhsal huzuru yükselir. Hedeflerine ve hayallerine odaklanır ve tüm istekleri ve duaları hızlı bir şekilde gerçekleşir. Her şeye mutlulukla, huzurla bakmaya başlar. Çünkü neydi? Daha önce ölenle ölmüştü. Hani bir laf vardır ya, ölenle ölünmez diye. Bu tabir çok yanlıştır. Hayır. Genellikle insanlar ölenle ölüyor. Bunun neden olduğunu fark ede- nedeninin ne olduğunu fark edemedikleri için bunu çok uzun yıllar boyunca üzerlerinde, kendi duygusal bedenlerinde yaşayarak, kendi hayatlarında, kendi sağlıklarında, kendi e, finansal e, durumlarında, parada, bolluk, berekette, e, iç huzurlarında, ailesel ilişkilerinde e, bunu e, negatif olarak e, yaşarlar. Ama neden yaşadıklarını bilmedikleri için uzun süre, yıllarca bunu üzerlerinde taşırlar. Ben de bu nedenle bu bilgileri sizlerle paylaşıyorum ki kendi özgür e, özgür iradenizle kendi hayatınızı özgür bir şekilde e, yaşam, yaşaya, yaşayarak sürdürebilirsiniz.
Daha sağlıklı, daha e, zinde, daha mutlu, içsel ruh huzuruyla yaşamınızı sürdürüp kendi isteklerinize daha hızlı bir şekilde kavuşabilirsiniz. Mutlaka size önerim bu bağ kesme çalışmasını yapın. Ben sizinle paylaştığım hiçbir şeyi, yani her şeyi daha doğrusu kendi hayatımda uyguladıktan sonra ve e, yararını ve getirisinin ne kadar güzel ve sağlıklı olduğunu gördüğüm için paylaşıyorum. Önce kendime, sonra sizlerle paylaşıyorum. Önce kendimi düzelterek, önce kendimi iyileştirerek, ondan sonra sizlerle paylaşarak size de katkıda da katkıda ve şifada bulunmayı istediğim için paylaşıyorum. Lütfen gerçekten bu son zamanlarda, bu dönemde e, iyi ile, iyi ile kötünün e, birbiriyle savaş olduğu bu dönemde kendinize bir iyilik yapın e, ve kendinizi tüm negatif olan ne varsa onlardan özgürleştirin. Bu demek değildir ki, e, bunu da açıklamak istiyorum. Sevdiklerimizle aramızdaki enerji bağlarını keserek onlardan uzaklaşacağız ya da onlarla görüşmeyeceğiz ya da onları onları e, hor göreceğiz. Hayır, böyle bir şeyi önermiyorum. Bu doğru değil zaten. Bizim zaten aile olmamız, bizim yaşam e, hayatımızdaki e, bağlarımızı güçlendirmemiz gerekiyor. Bu yalnızca kendinizi ele, ele, enerji olarak ruhsal açıdan sağlıklı bir duruma getirmeniz için önerilen bir çalışma. Ruhsal açıdan ne kadar güçlü olursanız hayatta da ayaklarınıza o kadar çok güçlü bir şekilde ve bağımsız, özgür bir şekilde adım atabilirsiniz ve o şekilde e, sapasağlam durabilirsiniz. O yüzden bu çalışmalar öneriliyor. Zaten şunu bilin, sizin enerjinize uygun olmayan insanlar zaten hayatınızdan siz isteseniz de istemeseniz de çıkacaklardır. Sizin rezonansınıza uygun olmayan tüm enerjiler sizin rezonansınızdan düşer. Enerjinizin, enerji alanınızdan düşer. Bunu da bilin. Sevgiyle, şifayla ve özgürlükle kalın. Sevgiyle kalın.